Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El hadüsü fi salati. Namazdayken abdestin bozulması. Sual. İza sebekal hadesu el musalli fi ethnâ fi ethnâ'is salati mâzâ yef'al? Yani bir kimsenin namaz esnasında namaz kılarken abdesti bozulsa ne yapar? Cevap. İnsarafe min salatihi ve tevazza'a ve bena ala ma salla. Namazını bozar, namazından ayrılır, gider abdest alır, geri döner, namazını kaldığı yerden devam eder. Namazını kaldığı yerden devam eder. Ama vel istinafu efzal, işte yeniden başlamak daha faziletlidir. Diyelim ki e, öğlen namazını kılıyorduk. Birinci rekata durduk. İkinci rekattayken abdestimiz bozuldu. Hiç konuşmadan en kısa yerden gittik. Abdest aldık. Geri döndük. Üçüncü rekattaydılar. Üçüncü rekata imama uyduk. Devam ettik. Dördüncü rekatta selam verebiliriz. Problem yok. Ama yeniden başlamak daha faziletlidir. Sual. فَاِنْ كَانَ اِمَامًا كَيْفَ يَفْعَلُ بِالْمُصَلِّينَ? Yani abdesti bozulan imamsa namaz kılanlara ne yaptırır? Durum nedir? Cevap. İn kâne imamen yestahlifu ahadul muqtediyeyni muqtediyine ve yutimmu bihim halifetuhu ma baqiye mine's-salah. Eğer abdesti bozulan kimse imamsa arkadan kendisine bir halef seçer. Yani arkasında olan kimseye bir işaret verir. Ön tarafa geçirir onu. Kalan rekatları e, halef olarak gelen kimse kıldırır. Namaz bitmiş olur. Sual. Peki fe in kânel halifetu mesbukan. Eğer halife mesbuksa, yani e, mesbuk imamla beraber birinci rekata yetişemeyen kimse, yani birinci rekatı kaçırmış, iki, üç de olabilir fark etmez ama en az bir rekat kaçırmış. Bir rekat kaçırmış kimseye mesbuk denir. Eğer halef olarak namazı kıldıracak olan kimse, yani imamın abdesti bozuldu sonra namazı kıldıracak olan kimse eğer mesbuksa ne olur? Cevap. Huve yusalli bil muqtediyeyni ma baqiye min salatihi thumme yestahlifu müdriken. O e, mesbuk olan kimse mesela e, kaçırdı, yani imamın kalan rekatlarını tamam, tamamlar. İmam iki rekat kılmıştı. E, kalan iki rekatı dörde tamamlar. Kendisinin diyelim bir rekatı daha var. Neyse artık. E, kendisi çekilir. Ondan sonra ثُمَّ يَسْتَخْلِفُ مُدْرِكًا. Kendisine bir müdrik halef getirir. وَهُوَ الَّذ۪ي اَدْرَكَ الصَّلَاةَ مِنْ اِبْتِدَائِهَا مَعَ الْاِمَامِ فَهُوَ يُسَلِّمُ بِهِمْ. E, bu da e, müdrik kimdir? Yani e, cemaate baştan sonuna kadar yetişen, imama baştan sonuna kadar yetişen kimsedir. Kendisine müdrik bir kimseyi halef seçer. O müdrik olan kimse namazı bitirir, selam verir. Yani böyle bir şey belki biraz zor olur. Çünkü imamın arkasında olan kimse genelde müdrik, yani namazın başından sonuna kadar yetişen kimse olur. Ama oldu ki diyelim farazi bir şekilde imam e, mesbuk olan bir kimseyi geçirdi abdesti bozulduğu takdirde imam olarak göre. Bu kimse e, namazı tamamlatır. Yani imamla beraber kaç, imamın kaç rekatı kaldıysa onları kıldırır. Ondan sonra yine bir müdriki öne geçirir. Ona işaret verir. E, o kimse selam verir. Zaten tahiyyatlı olacaksın öne geçirme derken yani yürüme olmayacak. Ona işaret verecek. O e, iki, üçüncü imam yani. İlk imam abdesti bozuldu gitti. Ondan sonra mesbuk geldi. E, bu kimse kendi kaçırdığı rekatlar olduğundan dolayı dördü tamamladıktan sonra başka bir müdrike işaret verir. Selamı o verdirir. Biraz uzun oldu ama bu şekilde işte. Sual. فَاِنْ سَبَقَ الْحَدَثُ الْمُصَلِّ بَعْدَمَا قَعَدَ قَدْرَ التَّشَهُدِ الَّذ۪ي ف۪يهِ التَّسْلِيمِ. Yani imam e, iki rekatlık bir namazda son teşehhüde oturdu. Zaten tek teşehhüd var ve son teşehhüd. Teşehhüd miktarı oturduktan sonra veya dört rekatlık bir namazın kade-i ahiresine son e, teşehhüde oturdu. Teşehhüd miktarından sonra yani e, herhangi bir namazın e, son teşehhüdünde kade-i ahire dediğimiz son oturuşta teşehhüd miktarı oturduktan sonra namaz bozulursa ne olur, ne yapar? Cevap: İnsarafe min salatihi ve tevazza'a ve selleme. Döner, gider, abdest alır, gelir, oturur, tekrar namaza selam verir, namazı biter bu kimsenin. Bu tek başına namaz kılan kimse içindi tabi. Sual. فَاِنْ تَكَلَّمَ بَعْدَ الْحَدَثِ مَاذَا حُكْمُهُ. Şimdi adamın abdesti bozuldu, abdest almaya gidiyor namazdayken. Bu kimse konuşursa ne olur? Cevap. Fesedet salatuhu ve lem yecuz lehu el bina'u alel musalla. Ee, artık o kimsenin namazı batıl olur. Dönüp kaldığı yerden e, bina etmesi, devam etmesi caiz değildir. Yani e, imamla namaz kılıyorduk. E, ikinci rekatta abdestimiz bozuldu. Abdest almaya giderken yolda birini gördük. Bize sordu, ne yapıyorsun? Abdestim bozuldu, şu oldu, bu oldu falan filan dedin. Artık gitti. Dönüp e, kaldığın yerden devam edemezsin. Yeniden başlamak zorundasın.
Sevaun tekelleme amiden ev sahiyen ev muhtien. Yani bu isterse konuşmayı kasten yapsın, isterse unutarak yapsın, ister, isterse hataen yapsın, fark etmez. Konuşma işlemi olduktan sonra artık bu kimsenin namazına yeniden başlaması gerekir. Sual, diğer soru. Lev ihtace hâzel musalli ilel meşyi ila mevdi'il vuzu'i ev inharafe anil kıbleti liecli zâlike ella tufsidu salatuhu. Yani bu abdest mahalline gidecek yerde biraz yürümesi gerekse, biraz mesafe gerekse, yani biraz yakında değil diyelim. Veya da e, normalde ne kişi kıbleden göğsünü çevirdiği zaman namazı bozulur. Artık batıl olur namazı. E, bu kimse kıbleden e, dönse, kıble sırtını başka bir yerine dönse, e, göğsünü kıbleden çevirse namazı bozulmaz mı? Normalde bir kimse göğsünü e, kıbleden çevirirse namazı bozulur. Üç adımdan fazla adım atarsa namazı bozulur. E, bunun namazı bozulmuyor mu? Niye e, tekrar kaldığı yerden devam edebiliyor, bina edebiliyor? Cevap: Hâzâ ma'fuvun anhu. Bu aftır yani. Bu onda aftır. Normalde bozar. Ama la tufsidu bidâlike salatuhu. Bundan dolayı abdesti bozulduğu için böyle bir şey yapmasından dolayı namazı batıl olmaz. Yani batıl olmaz derken kaldığı yerden gelip devam edebilir manasında. Velev meşya selâse hutuvatin ev ektere. İster üç adım atsın, ister daha fazla atsın, fark etmez. Bu aftır yani. Bu zarurettir. Sual. فَاِنْ أَحْدَثَ الْمُصَلِّ حَدَثًا أَكْبَرَ هَلْ يَجُوزُ لَهُ اَنْ يَمْدَا. Şimdi en yebniye. Şimdi dedik adamın abdesti bozulsa gidip konuşmadan, oyalanmadan hemen abdest alıp gelse kaldığı yerden devam edilir. Eğer büyük bir abdest bozacak iş meydana gelse peki bu böyle midir? Hadesi ekber meydana gelse de durum böyle midir? Kaldığı yerden devam edebilir mi? Cevap. Men nâme fî salâtihi fahteleme. Bir kimse namazda uyusa ve ihtilam olsa, ev cünne deli olsa, ev ugmiye aleyhi veya da bayılsa, ev kahkahahu fiha veya da namazda kahkaha atsa, fesede salatuhu, namazı bozulur, batıl olur. Ve la yecuzu lehul bina'u aleyha, artık kaldığı yerden devam etmesi caiz değildir. Namazda kahkaha atmışsın kardeşim, sen namazı ciddiye almamışsın. Feyestenifu salate, namaza yeniden başlar. Ba'del igtisali fi suretul ula. Birinci surette uyudu, ihtilam oldu, cünüp oldu. Gusül aldıktan sonra namaza yeniden başlar. Ve ba'del vuzu'i fi suveri thuluthul bakiye, kalan e, fi selâsil bakiye veya kalan üç surette abdest aldıktan sonra, yani bayılsa, delirse, kahkaha atsa, bu durumlarda abdest aldıktan sonra artık namaza yeniden başlaması gerekir. E, namazına e, devam edemez. Velhamdülillahi Rabbil alemin.